diyelim. Abartmıyorum gerçekten. Akın akın AK Parti'ye üye olmak için vatandaşlar bizi özellikle yolda çeviriyorlar ve üye olmak istiyorlar.
Şimdi esnafla, vatandaşla sohbet noktasına siz değinince benim aklıma sosyal konut projesi geldi. Vatandaşlar ne diyor bilmiyorum ama e, Türkiye genelinde ciddi bir e, konut e, kira fiyatı ve konut fiyatı problemi var. Bulmak da zor ama İzmir özelinde durum tabii biraz daha farklı. Hem e, depremle yaşanan bir sıkıntı var.
Evet.
Şimdi büyük üniversiteler var, öğrenciler geldi. Hem konut yetersizliği var, hem de çok fazla talep var. Talebe yetişilememe durumu var. E, böyle olunca da fiyatlarda çok ciddi bir yükseliş var. Şimdi sosyal konut projesi hatta dün temeli e, atıldı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından. Bununla ilgili vatandaşın yorumu nedir İzmir'de? Çünkü mevcut şartlarda, yani bu proje haricinde şu an ev almak çok zor. Yani belirli bir gelir düzeyinin üstünde olmanız gerekiyor. Dolayısıyla sosyal konut projesi
Zaten bu sosyal konut projeleri şimdi şöyle, biliyorsunuz ki Cumhurbaşkanımız ne zamanki konut kredisiyle ilgili faiz indirimine gitti. Aynı gece biliyorsunuz konutların fiyatları yükseldi her nedense. Ee, şimdi bunu da engellemek için, yani bunun önüne geçebilmek için Cumhurbaşkanımız da sosyal konut projesini başlattı fiyatlar düşsün diye. Tabii ki e, İzmir'de, Karşıyaka'da da çok yoğun bir talep var e, TOKİ'lere yönelik.
tabii Türkiye genelinde totalde yedi, yedi milyon mu olmuş?
Vatanda <coughs> Aynen öyle. Evet, evet öyle. E, bu bağlamda e, talep yüksek vatandaş nezdinde. E, çok da e, olumlu karşılandı.
Bu projeden memnun yani.
Evet.